Stres çarkı aldım. Bakın görüyorsunuz.
Bizim bir suçumuz yok.
Şimdi biz bunun şeyini açacağız, paketini. Bekleyin.
Elbet.
Ve şimdi ben bunu video koyacağım. Evet, şimdi çıkardık.
Ya alnımızda bu kara lekeyle ölürsek?
Bakın böyle.
O vakit
Dur bir dakika.
ah gönlüm uzanıp evladımı bir kez daha göreydim.
Böyle bir şey.
Göreydim gündüz.
Ayşe,
Böyle. Ben durdurdum.
kurban olduğum Rabbim vazgeçenlerle
Arkadaşlar daha da
sabredenlerle birliktedir.
daha da video gelmek video gelsin mi yorumlara bir yazın.
Sabredeceğiz.
Aklınızda aklınızda şöyle bir şey var benim.
Sabredeceğiz.
Ve aklımda böyle bir şey var. Mesela yani daha da neyse. Daha da video gelmesini istiyorsanız video like atın. Kanalım, kanalıma abone olun. Bildirim açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bak stres arkadaş yapıyor. Görüşürüz diyor. <laughs> Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar.